Evet. Ses 1 2 3 ses kontrol. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir canlı yayın videosuyla karşı karşıyayız. Teşekkürler Boz, hoş geldin. Evet, gündüz yayını. Gündüz kuşağı. Sabah sabah Seda Sayan'la Profesörle Bitcoin. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Enes hoş geldin, teşekkür ederim. Arzu hoş geldin. Evet, başlayacağız şimdi. Hoş geldiniz. Muharrem hoş geldin, teşekkür ederim. Maşuk Yüce hoş geldiniz. Evet. Çok güzel bir gün. Neden güzel bir gün? Bitcoin beklediğimiz düşüşü yaptı. Orta band kırıldı ve bahsettiğimiz FIB desteğinden tepki aldı gibi duruyor. Bakacağız. <laughs> Bakacağız. Bakacağız. Hayır olsun inşallah bu saatte yayın demiş. Vallahi hiç sorma ya. Artık gündüz de yayın açmamız lazım. Çünkü sana ulaşamıyoruz. Gecelere gelmiyorsun artık. <laughs> Teşekkür ederim bu arada. Kamerayı açayım mı acaba ya? Dışarıdan da çok güneş var yan tarafımda. Dur bakayım. Ha işte. Evet, hoş geldiniz. Selamlar el patron demiş. Eyvallah, hoş geldiniz. Evet, keyifler nasıl arkadaşlar? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Profesör seni duyunca aklıma Luna gecesi geliyor demiş. <laughs> İyi yayınlar hocam. Teşekkürler. Gökhan hoş geldin. Keyifler nasıl? Ne var ne yok?
Profesör kilo almışsın. Yok ya. <laughs> Yüzüne yandan nur geliyor değil mi? Ya şimdi burada pencere var bu tarafta. Güneş de bayağı... Dur şu pencereyi bir kapatayım da. Perdeyi kapattık ama işe yaramadı o kadar. Bro gece erken kapadın yayını. Açığı kapatmak için erken yayın. Ha, yok ondan değil ya. Dur şu Telegram'ın da bildirimlerini bir kapatayım. Sizi rahatsız etmesin. Hı. Tamam. Evet. Misafir vardı dün gece. Biliyorsunuz zaten. Yayında kapı çaldı. Çat kapı misafirleri biliyorsunuz yani. Her ne kadar tasnif etmesek de bu sesler ne ya? He. Tamam. Şimdi arkadaşlar da soruyor, diyor ki yeni mi uyandın? Sesin bir tuhaf geliyor bana. <laughs> Yeni uyanmadım ya. Biraz soğuk su içiyorum ondan belki. Prof hep karanlık gecelerde mi bir araya geleceğiz? Biraz daha aydınlıklara demiş. Kesinlikle öyle. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi bir geçmişe dönelim şöyle hep beraber. Geçmişe bir dönelim şöyle. Bakalım geçmişte ne söylemişiz? Bakalım geçmişte ne söylemişiz? Bundan iki yayın öncesi. Bundan iki yayın öncesinde ne söylemişiz bir bakalım. Şimdi şu iki gün önceki yayınımız. Tamam mı? Bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Yine her zamanki gibi. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi evet bakın Bitcoin burada orta band desteğindeyken bir şeyler konuşmuşuz. Bakalım ne konuşmuşuz, değil mi? Bir dinleyelim bakayım.
Düşüş yaşadılar. Bunu sürekli söylüyoruz her yayında. Bu arada arkadaşlar dünkü yayını söylemiştiniz 720p olarak da bugün 1080p olarak yayın yapıyoruz değil mi? Bir kontrol edin bakayım. Full HD yayın olması lazım şu anda. Hocam şu Shiba ne destek biliyor ne direnç, almış başını gidiyor işte. Shitcoin'ler böyle. Hocam adamsın. AVAX dün sordum bugün yorumlayın bari demiş. Tamam yorumlarız.
Ha tamam, 1080 sıkıntı yok, güzel. Şimdi dediğim gibi kısa vadede şu dalga güzel. Bizim için sorunlu bir dalga değil. Yani bu hareketlilik çok böyle korkulacak bir hareketlilik değil. Şöyle güzel desteği test ettik. Tekrar desteği test ettik ama burada bir kırılım gerçekleşti. Neden? Çünkü burada bir orta bant desteğimiz vardı. Bunu test etmesi gerekiyordu. Şimdi onun testini de yaptık güzel bir şekilde. Saatlik gösterge şu anda bizim desteği görmüş durumda ve 24.300 seviyesindeki FIB desteğinde tutunmaya çalışıyor. Eğer ki bu destek üzerinde haftayı kapatırsak hafta içi biraz daha olumlu bir piyasa bizi bekleyebilir. Bunun da şey yapalım, söyleyelim. Mikrofonda cızırtı var mı arkadaşlar? Mikrofonda böyle
Şimdi şuraları bir geçeyim de.
Ne yazık ki tutuyor şu anda. Ama sevinirim tabii.
Şimdi nerede? Aleykümselam, hoş geldiniz. Bir daha misafir gelirse yayını kapatmak yok. Misafir de bağlayalım yayına. Sohbete dahil olsun, beğeni yapsın. Kral saygılar <laughs> demiş. Teşekkür ederim.
Kadar bir geri çekilme yaparsa 42'yi test eder bu sefer sol coin. Haftalık kapanışı sıfır göremiyorum çünkü. Neresi olursa bizim için güvenli. Haftalık kapanışın bölgesi neresi iyi olursa, neresi olursa hafta içi güzel bir piyasa bizi bekler. Şimdi arkadaşlar 24.300 seviyesindeki FIB desteğimizin altına düşmemesi lazım. Bu bir. Bakın bunu adam mı seçiyorsunuz aga? Bakmıyorsan bilelim, coin yazmayalım. Hola bakacağım, işim var. Evet, adam seçiyoruz sadece.
Burada beni yine ayar ettiler.
İşine gidebilirsin. 24.300 seviyesi altında haftayı kapatmamamız lazım. Tamam mı? Tekrar söyleyeyim, 24.300 seviyesi, yani şuradaki destek seviyesinin altında haftayı kapatmamamız lazım. Tamam mı? Eğer ki bu bölgenin altında haftalık kapanışı yaparsak tekrar direnç testi yapmak zorlaşır. Yani tekrar kanala girişimiz zorlaşır. Ki zaten tehlikeli bir senaryo var şu anda saatlik grafikte bakarsanız EMA 20 ile EMA 50 seviyesi ortalamaların bir kesişim hareketi gelmek üzere. Gelirse aşağı çekerler.
Bak
Tamam, dikkat edin.
gelirse aşağı çekerler demişim. Kesişim geldikten sonraki geri çekilmeyi canlı canlı izliyoruz. Canlı canlı heyecanlı. Tamam mı? Bak. Sonra demeyin yani bizi niye uyarmadın bilmem ne diye. 2 gün önce uyardım ben bak. 2 gün önce düşüşte uyardım. İzleyin şimdi.
Evet, 24.300'ün üzerinde kalırsak iyidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Hatta ben bunu Twitter'dan da yazayım da arkadaşlar, şimdi Twitter'da olan birçok takipçimiz bizi YouTube'da bilmiyor. Adam işte yayın mı yapıyor, yapmıyor mu falan tanımıyorlar bile bizi. Geçen Twitter'da adam soruyor, diyor ki neden tweet atmıyorsun, yazı yazmıyorsun? İşte eskiden paylaşımlar yapardın.
Kapanışı 24 geldi. Düşüş bekliyoruz. Düşüş bekliyoruz. Neydi adın? Havva Hanım. Düşüş bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar 2 gün önceki yayınımda sizlere dilim döndüğünce düşüş beklediğimizin bir kesişim mevcut. Bu kesişim eğer ki gerçekleşirse sert bir geri çekilme geleceğini söylemiştik. Tamam mı? Şimdi ne oldu peki? Bir ona bakalım. Şimdi sert kesişimimiz gelmiş buradan ve aşağı doğru şu bölgeden kesişim geldikten sonra bu bölgeden şimdiki seviyesine kadar %3.16'lık bir düşüş gerçekleştirdik. Değil mi? Şimdi bundan sonraki durum ne olacak? Yani şimdi tamam güzel. Düşüş bekliyorduk. Düşüşümüz geldi. Peki nereden döneceğiz hocam? Sen bize söylemiştin ki 2 gün önceki yayında bu orta band desteği kırılır ve kesişim gelirse tekrar direnç testi zorlaşır demiştin. Tamam, ona da artık inanıyoruz. Düşüş dedin geldi. Şimdi zor direnci test edecek diyorsun. Ona da inanıyoruz. Fakat tepki alması gereken destek seviyesi neresi diye soranlarınız olacaktır. Şimdi ben de size dostlarıma şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, şimdi iki bölge var ki bu bölge bizim için çok önemli. Bu iki bölge bizim için çok önemli. Bunlardan bir tanesi 23.500 seviyesi. EMA 500 şu sarı bölge. Mavi çizgi, bak şu çizgi. İlk tepki alması gereken yer burası. Buradan tepki alırsa tekrar yükseliş yapar ama öyle sert yükseliş değil. Sert yükselişin yapması için ve tekrar kanalın direnç testini başlatması ve yukarı yönlü hareketin devam etmesi için de bizim her zaman söylediğimiz gibi kanalın destek seviyesinden bir bölgeyi test etmesi lazım. Hatırlayın, bakın ben yaklaşık bir haftadır söylüyorum sizlere sürekli. Diyorum ki uzun zamandır Bitcoin kanal desteğini test etmiyor arkadaşlar. Doğru mudur? Bunu sürekli söylüyoruz. Şimdi uzun zamandır kanal desteğini test etmeyen bir yatırım aracı test etmeden, yani destek testi etmeden, destek testi yapmadan hareket ederse bu hareket bizim için sağlıklı olmaz. Bakın en son burada 26'sında, geçtiğimiz ayın 26'sında destek testi yapmış. Sonra direnç testini gerçekleştirmiş fakat destek testi henüz yok. Bakın destek testi henüz yok. Bu desteği test etmesi lazım. Bunu sürekli söylüyoruz.
Ne zamandan beri söylüyoruz? Ayın 30'undan beri söylüyoruz. Geçtiğimiz ayın 30'undan beri söylüyoruz. Direnç testi geldi, sırada destek testi var diyoruz. Değil mi? Bunu sürekli sürekli zaten takip ediyorsunuz artık. Hani benim tekrar etmeme gerek yok. Biliyorsunuz artık. Benim söylediklerimi ciddiye alıp da yatırım yapmayı bekleyen arkadaşlar şu anda kardalar. Neden kardalar? Zarardan kardalar. Çünkü en son bize girelim mi hocam yükseliş geldi dediğinizde Bitcoin'in fiyatlanması bu bölgedeydi. Yani 25.000 seviyelerindeydi. 25.000 seviyelerindeydi. Hocam 25.000'e geldi, bu gidecek 30.000'e falan diyenler vardı. 25.000'den sonra alalım mı artık, girelim mi? Hayır dedim. Ben dedim buradan alacağım ama buradan alırım dedim. Buradan alırım dedim. Buradan alırım dedim. Hatırlayın. Çünkü bir yatırım aracını direnç bölgesine yakın bir seviyeden almak mantıklı bir şey değildir. Alım yapmak için düşüşleri beklemeniz lazım. Ve alım yapmak için destek seviyelerini kollamanız lazım. Mehmet Saydam hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne demek istediğimi anladınız mı? Mevzu bu. Şimdi Ethereum'a ne olur onu da bakar mısın demiş. Şimdi Ethereum'da da biz fazla şişmiş, Ethereum artık tehlikeli demiştik, hatırlayın. Buyurun. İki kanal çizdik. Şimdi bu kanal kırılmıştı. Çizdikten sonra kırıldı. Şimdi bu kanal da kırıldı. Sırada bu kanal var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde kanallara doğru testini gerçekleştirdik. Hangi kanal bunu tutarsa oradan devam edeceğiz. Şu anki seviyemiz ne yazık ki bu. Düşüş. Devam yani. Değişiklik yok. Ethereum'da da aynı Bitcoin senaryosu var. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi sizlere ben destek seviyelerini göstereceğim. Fib desteklerini. Sizden ricam arkadaşlar, bu desteklerin ekran görüntüsünü alın, sonra üzülmeyin. Tamam mı? Alın abi bu destekleri. Şöyle ekranı da büyüteyim sizin için. Bu destek seviyelerinin ekran görüntüsünü alın abi. Herkes alsın. Herkes bu ekran görüntülerini alsın. Herkes bu ekran görüntüsünü alsın. Alanlar aldım yazsın. Bu destek seviyeleri önemli. Bakın mavi çizgimiz EMA 500. Bu mavi çizginin de fiyatlanması yandaki mavi gösterge. Burası bak, şu bölge. Tamam mı? Şu. Tamam mı? Onu da oradan anlarsınız. Mavi çizgi nerede diye sorarsanız bak burada mavi yazı var. Gösterge orada. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Tekrar diyorum. Desteklerin ekran görüntüsünü alın. Olur da sert bir düşüş gelir. O an ben yayın açamam. Bir işim olur, bir şey olur. İnsanlık hali. En azından nereden tepki alması ihtimalini göz önünde bulundurursunuz.
Şimdi burada bir destek seviyesi var ki bu destek seviyesi bizim için çok önemli. Neresiydi? 22.500 seviyesi bu bölge. Bizler neden sürekli 22.500 seviyesi diyoruz? Değil mi? Bizler neden sürekli 22.500 diyoruz? Şimdi 22.500'ün hem şöyle bakarsanız hem yükselen trendimizin destek seviyesinin olduğu bölge hem de Fib desteğimizin olduğu bölgenin tam kesiştiği yerdir. Yani sağlam destektir. Sağlam destektir. O yüzden 22.500 önemli. 22.500'den aşağı salmaması gerekiyor. 22.500 çok sağlam destektir. 22.500'e dokunup oradan tekrar tepki alması, bir spin yemesi lazım. Yani şu şekilde bir hareket beklememiz lazım. Tekrar 23.000'lere, 24.000'lere. Hocam görüntü kötü çıkıyor. Size zahmet bu görüntüyü Telegram'dan paylaşır mısınız? Tabii ki paylaşırım. Anladınız mı? Olay bu. Şimdi ben bu görüntüleri Telegram'a da atayım. Tamam, Telegram'a da atıyorum arkadaşlar. Oradan da girip telefonunuza kaydedin, tamam mı? Kaydedin telefonunuza. Paylaştım. Rica ederim. <clears throat> Mevzuyu anladınız mı? Öyle her 2000-3000 dolara yükseldiğinde roket atanlara inanmayın. Henüz düşüş bitmiş değil. Tamam, günlükte minör bir yükselen trendimiz var. Saatlikte yön yukarı gibi görünüyor ama durum iyi değil. Durum iyi değil. 22.500 bizim hard desteğimiz. Güçlü desteğimiz. Şimdi şu Twitter'dan da yayınımızı bir paylaşalım. Hocam spil var elimde. Nereden satış emri vereyim bakar mısınız?
Evet. Şimdi Spillcoin varmış arkadaşımız elinde. Nereden satış emri vereyim bakar mısın demiş. Şimdi nereden aldığına bağlı. Nereden aldın Spillcoin'i? Nereden aldın Spillcoin'i? Ne oldu, bizim internette problem var ya. Bugün de benim internet hızımda problem var. Yükleme hızında değil, download hızımda bir problem var. Modem de herhalde zarar gördü elektrikten. Modem değişimi yapılması lazım. Bakalım, bekliyoruz. TürkNet de gelecek. Yayında kopma var mı arkadaşlar bu arada? Yayın iyi mi ilerliyor? Yayında bir problem var mı? Rica ederim. Rica ederim. Yayında bir problem var. Yayında problem var arkadaşlar. Bekleyin biraz. Ha, yayın tamam, yayın gayet iyi de bende işte chat dönmüyor bende. Çünkü download hızım zayıf şu anda. Zaten görüyorsunuz grafik de gelmedi. Arada bir böyle kopukluk oluyor çünkü elektrikten modem de zarar gördü. Sadece delay var biraz ve mesajların hepsi düşmüyor gibi. Ortalama düşürerek 0.00260 TL olarak aldım. TL olarak bakamam onu. USDT olarak fiyat vereceksin bana. Cemil Çalışkan. Yani USDT olarak bana fiyat vermen lazım. Şimdi Bitcoin acil yayınıydı bu. Tamam mı? Sizlere Bitcoin hakkında bilgileri verdim. EMA 500 seviyesi önemli. EMA 500 seviyesinden bir tepki almamız lazım. 23.500 seviyesi ilk etapta. Eğer gelmezse 22.500 yatırım tavsiyesi değildir. Olay bu. Tamam mı? Fazla da uzun sürmeyecekti zaten yayınımız. Sizlere bilgi verme amacıyla yayın açtık hızlı bir şekilde. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki yayına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. <laughs>